Çocuğunuz tehlike altında çünkü çepeçevre sarılmış durumda.
Düşünmese bile, bilmese bile bu çocuğun aklına empoze edilmeye başlanıyor.
Çocuklar nereye baksa hep aynı şey tekrarlanıyor. Eşcinsellik.
O sisteme düşme riski artık 10-11 yaşına kadar düştü. Hatta onun daha altını bile görmüşlüğüm var.
İşte toplumu eşcinselleştirme çabasının ilk adımı bu. Çocuklara her mecrada sürekli olarak eşcinsellik propagandası yapmak.
Bir kere acaba ben böyle miyim diye düşündüğünde de senin içine bunu vermiş oluyorlar.
İkinci aşama ise çocukları şüpheye düşürmek. Şüpheye düşen çocuk bu durumu çoğunlukla ailesine açamıyor ve büyük bir depresyonun içine düşüyor. Yapabileceği en kolay şey ise elbette internette araştırma yapmak oluyor. Fakat burada onu başka bir tehlike bekliyor.
Ellerine telefonlar, tabletler geçiyor.
YouTube, Discord gibi veya böyle TikTok gibi ortamlarda bu çok fazla empoze ediliyor çocuklara.
Özellikle de sosyal medyada çocuklara yönelik ve kasıtlı olarak yürütülen eşcinsellik normaldir propagandası şüpheye düşmüş çocuğun her yerde karşısına çıkmaya başlıyor. Oyunlarda bile.
Sosyal medya ortamında, oyunlarda herhangi bir olumlamaları çocuk burada buluyor.
Telefonda sizi sürekli doğru yolda olduğunuza inandıran çok fazla etken var.
Çocuk bunu her yerde görmeye başlıyor. En sevdiği çizgi filmde, ailesiyle birlikte izlediği filmlerde, dizilerde. Sokakta sürekli bu propagandayla karşılaşıyor. Çocuklar bu normalleştirme sürecinde bu sefer de kendisi gibi düşünen insanları aramaya koyuluyor.
Tamam, seni ailen kabul etmiyor, seni arkadaşların kabul etmiyor ama biz seni her türlü kabul ediyoruz, seni her şekilde kabul ediyoruz diye kanına girmeye başlıyorlar. Onu her şekliyle kabul edeceğini düşününce çocuk ona yaklaşmaya başlıyor.
Bu öyle bir oyun ki kendini eşcinsel sanan ama sonra bu fikrinden vazgeçen çocuklar için bile hazırlanmış söylemler mevcut.
Tam toparlayacak hale geldiğinde bile seni geri itmeye, geri çekmeye çalışıyorlar oraya.
Çocuk oradan kurtulmak istese bile caydırıcı telkinlerle karşılaşmaya başlıyor.
Sen o düşünceleri kapat, sen transsın, bu değişmeyecek diye onu empoze ediyorlardı her zaman.
Peki bu tehlikeden çocuklarımızı nasıl koruruz? Uzmanlar ailelerin önce kendi gelişimlerine yatırım yaparak çocuklarına model olmasını, arkadaş veya akran yerini doldurmaya çalışmaktan ziyade anne baba olmaya gayret göstermesini öneriyor.